İstanbul'un en büyük dropshipping konferansına hoş geldiniz. Misafirlerimiz yavaş yavaş geliyor. Hadi onlardan röportaj alalım. Adınızı öğrenebilir miyim?
Arda Bayrak. Fatih'ten geliyorum, Çapa tarafından. Yakınım buraya.
Mustafa Oynaş.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
İbrahim Kutlu ben.
Adım Hasan.
Nereden öğrendiniz bu eğitim hakkında bilgiyi?
Şöyle aslında sosyal medyadan öğrendim. Sosyal medyada biraz araştırma yaparak, çünkü biliyorsunuz bu konuda çok fazla dolandırıcı vesaire olabiliyor. Ali Can Hoca'yı araştırdım, güvendim. Ona birkaç şeyler sorarak sizin mentörleriniz zaten yardımcı oldular. Bu şekilde bir güven sağlayarak sizinle iletişime geçtim.
Ben zaten kursiyeriydim Ali Hoca'nın. Oradan zaten hepimize bildirim geldi, mesaj geldi. Zaten Ali abiyi de Instagram'dan takip ediyoruz. Oradan direkt bilgiyi aldık. Direkt koşa koşa geldik.
İnternetten, sosyal medyadan duydum.
Süper.
Ali Can Bey'i zaten takip ediyordum ben.
Çok iyi. Instagram'da.
Böyle bir şey olunca da gelmek istedim, evet.
Peki konferanstan beklentiniz nedir? Neler öğrenmek istiyorsunuz?
Şöyle aslında yani gelir olarak bir şeyim yok. Sadece mağazama oturtma dönemindeyim. Şu an benim mağazam açık. Mağazama oturtma dönemindeyim. Bunun hakkında stratejiler öğrenmeye geldim. Belki daha fazla bizden daha tecrübeli insanlar olacak. Çünkü onlardan birazcık daha bir şeyler kapmak için geldim aslında.
Açıkçası zaten öğreneceğimi öğrendim. Bayağı zaten Muhammed abi falan çok yardımcı oldu. Ali abi olsun, Ömer abi olsun. Hepsi çok yardımcı oldu. Ya buraya sadece böyle sohbet, muhabbet. Bir de bu ortamı görmek istedim. Ali abileri falan bir de yakından görmek istedim.
Aslında kısmen bilgim var ama biraz karışık bilgilerim var. Belki burada hani pekiştirmek adına, daha çok bilgi edinmek adına gelmek istedim.
Şu an çok güzel duruyor her şey. Bakalım, ben çok bilgi sahibi olacağımızı düşünüyorum. Yararlanacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba Ali Can Bey.
Merhaba.
Böyle bir konferans hazırladınız. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Ben tek başıma hazırlamadım. Ekibimle hazırladım. Çok güzel olmuş. Yani sadece bulunduğumuz alan bile Ecomspace'in nereden nereye geldiğini gösteriyor. Onlarca hatta yüzlerce kişiyle şu an bir arada olacağız. Uzun bir program bizi bekliyor. Heyecanlıyım. Çünkü haftalardır üzerine çalışıyoruz. Anlatacak çok şeyim var buradaki arkadaşlara.
Takımınıza iletmek istediğiniz bir şey var mı?
Takımın ellerine sağlık. Bu hafta sonu tatil olmasına rağmen bu hava şartlarında en erken saatte buraya gelip çalışmaya başladılar. Teşekkür ediyorum.
Süper. Tebrik ederiz. Çok heyecanlı gerçekten. Umarım güzel bir şekilde ve verimli bir şekilde geçer.
İnşallah. Amacım burada buraya gelenlere en fazla ne verebiliriz, ne katabiliriz, burada geçireceğimiz zamanları maksimum nasıl verimli geçirebiliriz? Amacımız bu. Bugüne kadar sosyal medyada ürettiğim içerikler, yaptığım webinarlar hep karşımdaki arkadaşa, insana ne verebilirimdi. Bugün benim dışımda da konuşmacı arkadaşlar var. Haftalardır onlarla da hazırlanıyoruz. Onlara da başından beri anlattığım bu. Bizim burada o sahnede karşımızdaki insanlara maksimum ne verebiliriz? Bunun üzerine çalışacağız dedik.
Evet, birçok insan size güvenerek geldi buraya. Yani çünkü dropshipping konusunda gerçekten bir sürü soru işareti var ve insanlar güvenmekte sorun yaşıyorlar. Ama ben şu ana kadar röportaj ettiğim herkes işte Ali Can Bey'e güvenerek geldik dedi.
Bu konuda ne hissediyorsunuz?
Güzel bir başlangıca vesile olmuşuz. Arkadaşlar adına da seviniyorum çünkü başlanan şey biter. Bugün henüz başlamadıklarını düşünüyorlar ama bugün bu hava şartlarında buraya gelen kişiler, şehir dışından gelenler var buna rağmen. Bu arkadaşlar bu işe başlamaya karar vermiş arkadaşlar. Sadece birkaç tane taktiğe ihtiyaçları var. Yol haritasını düzenleme ihtiyacı var. Başladılar aslında. Yani başlanan şey de ben her zaman biter diyorum yani.
Okey, süper. Bol şans o zaman.
Teşekkürler.
Size sahnede good luck.
Görüşürüz.
<laughs> Konferansımız başlıyor arkadaşlar. Coffee break area'mız var böyle. İnsanlar kahvelerini, çaylarını içip tanıştı. Şimdi de içeri geçiyorlar. Çok heyecanlı.
Ama 2 günlük teslimat süresi verilen bir ürün 4. gün olmuş hala gelmemişse içinden geçersiniz o satıcının. Bütün tuşlara basarsınız bir yıldız diye. Amazon müşterisi de böyle.
Konferansımızın ilk kısmı tamamlandı. Şu anda coffee break'imiz var. İnsanlar birbiriyle tanışıyor, konuşuyor ve yemek yiyor. Misafirlerimize konferans nasıl gidiyor soralım mı?
Güzel.
Bugünkü işte bu öyle toplanma konferans nasıl gidiyor? Ne düşünüyorsunuz?
Yani çok güzel bir etkinlik oldu. Hem Ali Can Bey'le hem mentörlerle, bu şeyleri isteyen kişilerle bir arada olmak gerçekten çok güzel. İnsan birbirine yardım ediyor.
Çok güzel bir duygu, samimi bir ortam.
Yani çok güzel şeyler düşünüyorum. Yani bu işe başlamak için herhangi bir aşamada nasıl bir zorluk çekeceğimi düşünüyordum. Şimdi o zorlukların olmayacağını düşünüyorum. Çok açıklayıcı oldu. Ali Can Hoca'nın zaten açıklamalarıyla beraber biraz daha bu işe sıcak bakmaya başladım. Yani hedefim de ilk etapta bu işe başlamak var.
Birinci kısım.
Gayet güzel geçti. Çok değerli bilgiler öğrendik şimdiden. Neredeyse hepsine cevap alabildik. İkinci kısımda daha etkili olabileceğini düşünüyorum. Gayet güzel oldu sosyalleşmek açısından da.
Yani gayet güzel bir program. Yani burada herkes bir şeylerle uğraşıyor. Bazıları daha yeni başlangıçlar olacak. Yani umarım herkesin hakkında hayırlısı olur. Yani benim tavsiyem herkesin yapması gereken bir iş modeli. Hele ki gelişen dünya sisteminde yapay zeka ve e-ticarete yoğunlaşma oranı çok yüksek. Bu süreçte herkesin uğraşmasını tavsiye ederim. Umarım güzel olur, herkesin için hayırlısı olur.
Okay, teşekkürler. Umarım istediğiniz bilgileri burada edinirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Bol şans size de.
Sağ olun.
Amazon e-ticaret dünyasının en adil platformu. Burada hata yapma şansınız var. Her platformda hata yapmanız da muhtemel ama bugün sen Walmart'ta birden hızlı satış yapıyorsun diye mağazan kapanır ve neden olduğunu da sana söylemezler. Sana savunma imkanı da vermezler. Platformdan seni def ederler. Yani delete ediyorlar. Yani suspend etmiyorlar bile.
Akşam 6 ama konferansımız devam ediyor. Yemek yedikten ve küçük bir aradan sonra buradaki izleyicilerimiz öğrenmeye devam edecekler. Gerçekten çok bilgi var. Herkesin kafası yoğun bir şekilde çünkü mentörlerimiz, hocalarımız gerçekten kaliteli ve doğru bilgi vermek istiyorlar. Detaylı bir şekilde sorulara da cevap vermek istiyorlar. Bu yüzden programımız biraz uzadı. Ama bence her katılan kişi gayet güzel bilgiler edinebildi ve umarım gerçek hayatta bu bilgileri kullanabilirler.
İşte bizim Suspend'de başarılı olma nedenimiz bu. Biz Amazon'u Amazon'la çözüyoruz. Biz Suspend konusunu Amazon'la çalışıyoruz. Ben appeal'ımı reddettiğinde ben o temsilciyi arayıp neresine, hangi cümlesini reddettiğine kadar yarım saat telefonda konuşuyorum ve öyle hesabı açıyorum.